Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, bugün yine vakit buldum ve sizlerle konuşmak istedim. Çünkü ben konuşmayı çok seviyorum. Ya sevdim yani bu işi. Arkadaşlar bir öneriniz olmuş birkaç arkadaşımızın. Demişler ki çok konuları böyle dağıtıyorsun, işte oradan oraya atlıyorsun, uzatıyorsun vesaire. Özür dilerim, daha yeni olduğum için heyecanlanıyorum böyle yani konuşurken, kusura bakmayın. Ama sizlerin dediklerinizi dikkate aldığım için bugün ne yaptım? Sorular hazırladım arkadaşlar. Bu sorulara cevap vererek gideceğim. Yani bu şekilde konuşursam konunun dağılmayacağını düşündüm. O yüzden fikirleriniz için teşekkür ederim. Gene benim videolarımda şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur diye fikirleriniz olursa mutlaka yazınız. Benim için çok faydalı olacaklar çünkü. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi neden Ishigakijima'ya geldim? Ne zaman geldim? Bunlar hakkında ilk önce konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ishigakijima'ya arkadaşlar Miyakojima'dan geldik. Miyakojima da Ishigakijima'nın bir üstünde olan bir ada. Burası Okinawa'ya bağlı arkadaşlar. Okinawa eyaletinin adaları. En büyük ada Naha. Naha dediğim Okinawa'nın kendi adası, ana adası. Ondan sonra Iriomotejima, ondan sonra burası arkadaşlar Ishigakijima. Yaklaşık kaç kilometre kare? 225 kilometre kare arkadaşlar ve nüfusu da yaklaşık 50 bin kadar. Burası arkadaşlar Japonya'da istisnai olarak <laughs> genelde Japonya'da yaşlı nüfus fazla biliyorsunuz ki. Ama burası genç nüfus Japonya'ya göre gayet fazla. Çünkü hem çok göç alıyor diğer illerden, çünkü turistik bir yer, işte kışları bile sıcak geçiyor yani. Öyle olunca diğer illerden çok göç oluyor. Aynı zamanda burada arkadaşlar doğum oranı fazla. Onun da nedeni, birçok nedeni söyleniyor. Onlardan bir tanesi de doğa arkadaşlar. Yani doğa ve stres olmaması deniyor. Yani böyle rahat rahat yaşıyorsunuz, işte stresten uzak, trafik yok, o yok vesaire. İnsanlar o yüzden daha çok fazla doğum yapıyor deniyor ve çocuklar için de işte okul vesaire, ortam güzel. O yüzden anneler düşünmeden, <laughs> yani düşünmeden derken bir de arkadaşlar akrabalarıyla birlikte yaşayan insanlar çok fazlaymış. O yüzden çocuk doğurunca yani çocuğuna bakabilecek akrabası, eşi, dostu, ailesi olduğu için insanlar çocuk doğurmaktan fazla şey yapmıyorlar böyle diğer Japonlar gibi, yani Tokyo'daki gibi, Osaka'daki gibi ya da büyük şehirlerdeki gibi. O yüzden buranın nüfusu arkadaşlar genç nüfus fazla deniyor. Onun haricinde arkadaşlar Ishigakijima'da turizm en fazla Geçim kaynağı. Çünkü deniz zaten biliyorsunuz ki denizden diğer adalara 10 tane yaklaşık ada var arkadaşlar. Bu adadan gidebileceğiniz, gemiyle, feribotla gidebileceğiniz adalar var. O adalarda da aynı şekilde mercan kayalıkları, yosunlar, mercan kayalıkları, denizaltı balıklar, işte ne bileyim deniz sporları, su sporları çok fazla ünlü. Her adada hemen hemen var. Ve her adada her yaz mesela bu sezon, bu ay mesela biz araba bulamadık kiralayacak. Çünkü çok insan geliyor arkadaşlar. Turizm çok fazla gelişmiş bu şehirde, bu adada daha doğrusu. Onun dışında maalesef iklim olarak çok elverişli bir iklime sahip olmadığı için ve tayfun zamanı, tayfun geldiği için çok fazla bir şey yetişmiyor arkadaşlar. Sadece işte şeker kamışıyla ünlü. Onun haricinde meyve olarak ananasları ünlü. Yani çok fazla öyle yetişen sebzesi, bitkisi, ünlü bir şeysi yok açıkçası. Şeker kamışı en fazla işte. Şeker kamışından işte ne tatlılar yapıyorlar vesaire vesaire. Haricinde sanayi de öyle çok gelişmiş değil. Yani anlayacağınız çok böyle zengin bir ada değil. Sadece turizmi var arkadaşlar. O da geçen senelerde, bu sene Allah'tan öyle değil. Geçen senelerde işte bu olağanüstü hal ilan edildiği için bütün ülkeden turistler azalmış yani buraya gelen. Öyle olunca turizm çok çok etkilenmiş. Arkadaşlar Ishigakijima'ya 1 Haziran'da taşındık biz. 1 Haziran'da taşındık. İşte yaklaşık 3 ay oldu. Bu dönemde neler yaşadık? Gelmeden önce tabii ki Miyakojima'dan buraya taşındık arkadaşlar. Miyakojima da sonuçta bir ada ve Okinawa'nın bir adası. Tabii ister istemez insan karşılaştırıyor ama farklı arkadaşlar. Çünkü adadan adaya farklar var. İnsanlar geçiyor. Ben ondan sonra selam vereceğim size. Gomennasai. Suimasen.
大丈夫。どうぞ。
<laughs> Miyakojima ile Ishigakijima'nın farkı arkadaşlar. Miyakojima biraz daha böyle şey kalıyor. Ne onu bilinmiyor. Daha bilinmiyor derken daha küçük ve Japonlar tarafından da bilinmiyor ama arkadaşlar şunu öğrendim ki Miyakojima'nın bir tane denizi, yani Miyakojima'nın denizi gerçekten bütün Japonya'nın içinde en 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 güzel deniz, gerçekten cennetten kopma bir yer. Ve bir tane sahili var arkadaşlar. Maehama Beach diye çok ünlü bir sahili var. Orası dünyada 25. sıradaymış sahil deniz güzelliği olarak arkadaşlar. O kadar güzel yani. Japonya'da 1 numaraymış. Dünyada 25. sıradaymış arkadaşlar. O yüzden ben Miyakojima'nın denizini daha çok seviyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse çok böyle sahiller var, işte plajlar var. Zaten denizin kumu, benim Instagram'ıma veya Facebook'uma bakanlar bilirler arkadaşlar. Kum var ya böyle irmik gibi yani yesen olacak yani o derece çok çok güzel.
Denizin suyunun rengi zaten mavi ama nasıl mavi size göstermem lazım böyle. Yani kamerada çekilmişle gerçek hali zaten farklı. Demek isteyeceğim arkadaşlar, Miyakojima'nın denizi buradan daha güzel. Ben daha çok seviyorum. Denizini karşılaştıracak olursam. Arkadaşlar insanlarını karşılaştıracak olursak şöyle, Ishigakijima'da biraz önce de söylediğim gibi çok göç, yani diğer şehirlerden göç alıyor. O yüzden yerli halkla, yani ada halkıyla karşılaşmak benim için biraz zor. Çünkü kime sorsam oradan gelmiş, kime sorsam buradan gelmiş vesaire. Miyakojima'da ama böyle değildi. Yani daha çok Miyakojimalı insanlarla tanışma fırsatım olmuştu. O yüzden bana göre ada halkı, yani büyük ihtimal Ishigakijima'da öyledir ama ada halkı, Miyakojima'nın ada halkı, yerli halkı çok çok nazik, gerçekten çok nazik. Yani böyle başınız sıkıştığında benim bir komşum vardı, yan komşum. İstediğimizi söylerdik. Ona var ya çok dert olduk başına. Yani ne zaman başımız sıkışsa ona giderdim. Hemen koşar gelirdi, böyle işini bırakırdı vesaire. Çok nazik insanlar gerçekten. Ada halkı gerçekten biz Türkler gibi diğer o Tokyo'da yaşayan ya da büyük şehirlerde yaşayan Japonlar, hani diyorsunuz ya soğuk, işte bir yardım etmiyor, bakmıyor, orada ölsen kalsan işte umurunda değil vesaire. Hiç öyle değil arkadaşlar. Ben eğer sıkılırsanız Tokyo'dan, Osaka'dan, oradan buradan kaçın, gelin buralara yerleşin. İş de çok var, yapacağınız işler de çok var. Doğası güzel, kendisi güzel, insanı güzel adalarımız var arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar Miyakojima biraz daha küçük olduğu için biraz böyle ne desem size şimdi yalan söylemeyeyim. Biraz Türkiye'ye benziyor böyle yani. Türkiye'ye benziyor derken biraz pis mi desem, ne desem. Yani mesela yollarda işte çöpler olabiliyor. Ondan sonra yolların kaldırımları böyle biraz çöküntülü falan. <laughs> Yani bebek arabasıyla gitmeniz biraz zor olabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde böyle gene yollarda işte ağaçların yaprakları, otlar, motlar böyle yollara kadar çıkmış, kesilmemiş durumda. Artık belediye yetemiyor mu ne oluyor bilmiyorum. Bir de arkadaşlar Japonya'da çöpler saatinde alınıyor biliyor musunuz? Sabah erkenden alınıyor. İşte dışarı atıyorsunuz, sabah erken atıyorsunuz. Geceden atmak yasak. Gerçi her yerde öyle değildir ama benim yaşadığım yerlerde genelde öyleydi arkadaşlar. Sabah erkenden atıyoruz. Belli günlerde, belli saatlerde. Ve sabah erkenden işte sabah 8, hadi en geç 8.30 gibi almaya geliyorlardı diğer yaşadığım yerlerde. Ama nedense Miyakojima'da arkadaşlar sabah 10, 10.30'a kadar o çöpler duruyor orada ve yazın acayip kokuyor o çöpler ve çöplerin koyulacağı yerler belli değil arkadaşlar. Yani yolun ortası, yolun ortası demesem de kaldırımın köşesine oraya hemen böyle 10 metre, 15 metre arayla çöpleri koymuşlar arkadaşlar. Öyle olunca hem kokuyor hem de bebek arabasıyla bir yere giderken arkadaşlar yani engel oluyor. Cama deniyor. <laughs> Cama yani gerçekten. Yani engel.
Dönüyorsun, bir daha yola inmek zorunda kalıyorsun. Kaldırımı bakmışsın tam ortasına atmış vesaire. Yani o yönden birazcık Türklere benziyor. Bir de arkadaşlar araba park etme sorunu vardı orada. Park alanı yok yani şeylerin, dükkanların vesaire. Yolun kenarına park ediyorsunuz. Aynı bizdeki gibi. Park ediyorsunuz, iniyorsunuz, işleminizi bitiriyorsunuz, tekrar biniyorsunuz vesaire. O sırada ben arabayla arkasından giderken mesela aniden kapıyı açıyor ya da ne bileyim zaten yol dar, oraya park etmiş yoldan, yani tehlikeli sonuçta. Yani ben bile biraz panik oluyorum vesaire. O şekildeydi Miyakojima ama İşigakijima arkadaşlar o yönden daha güzel. Yollar temiz, kaldırımlar düzgün. İşte bisikletle ya da bebek arabasıyla bir yerden bir yere giderken zorlanmıyorsunuz. Bir de arkadaşlar burası büyük, daha Miyakojima'ya göre daha büyük ve daha çok turist olduğu için daha böyle dükkanlar fazla, işte ne bileyim gezebileceğiniz, görebileceğiniz. Yollar dar arkadaşlar. Yollar dar olduğu için arabayla gidip bir yere park edip oradan oraya yürümeniz gerekiyor sıcakta. O biraz sıkıntı. Onun haricinde İşigakijima daha büyük ve daha turistik bir yer diye ben söyleyebilirim arkadaşlar. Çocuklarla adada neler yapıyorum ben? Çocuklarla adada arkadaşlar hayat gerçekten çok güzel. Yani bir Tokyo'da çocuk yetiştirmekle bir İstanbul'da, yani ben hep Tokyo diyorum da hani bu İstanbul'da olabilir, büyük şehir sonuçta. Bir İstanbul'da çocuk yetiştirmekle bu adada çocuk yetiştirmek gerçekten çok farklı. Çünkü arkadaşlar istediğiniz her yere gidebiliyorsunuz. Her zaman 24 saat oynayacak bir şeyler bulabiliyorsunuz. Deniz zaten dibinizde. Kalk gel başın sıkıştığında şu sahile git, kum oynat, işte denize sok, işte ne bileyim birazcık eğlendir gibi. Ondan sonra ya da çok parklar var, hemen evimizin bir yanında var, öbür yanımızda var. İşte parka gidiyorsun, hemen 2-3 arkadaş ediniyorsun. Çünkü konuşuyor insanlar yani. İyi insanlar burada. Yani Tokyo'da gidip İstanbul'da ya da bilmediğin bir insanlarla konuşamazsın. Yani konuşursun anca biter, selam verirsin, nerede oturuyorsun, nasılsın vesaire biter. Ama burada arkadaş olabiliyorsun, işte gelmeye gitmeye başlıyorsun ve birkaç önce videomda arkadaşlar tanıtmıştım size. Çocuklarla böyle bedava oyun olan alanları var belediyenin. Oralara gidip oynuyoruz biz. İşte anneyle babayla birlikte gidiliyor oralara. Ve mesela parkta karşılaştığımız birisiyle orada tekrar karşılaşıyoruz. Aa gene mi tanıştım vesaire. Aa hadi birlikte oynayalım. Aa işte tamam bundan sonra burada buluşalım vesaire deyip öyle arkadaşlıklar kurabiliyoruz arkadaşlar. O bakımdan da çocuklar çok şanslı. Onun haricinde arkadaşlar okullar, yani mesela Serin şu anda 3 yaşın, Japonya'da genelde 3 yaşından sonra arkadaşlar okullara, devlet okullarına parasız gidebiliyorsunuz. 3 yaşından itibaren kreşlere, anaokullarına. Tabii bu şeylere, elayetlere göre biraz kurallar değişiyor. Okinawa'da ise arkadaşlar 3 yaşından sonra evet gidebiliyorsunuz ama Eğer anne çalışmıyorsa arkadaşlar, evde bakabilecek durumdaysa öğlene kadar okula gidiyorlar arkadaşlar. Öğlenden sonra öğlene kadar okula gidiyorlar. Öyle olunca arkadaşlar okullarda hem çok var yani duymuştum birkaç arkadaşımdan, yani Tokyo'da okul az olduğu için veliler çok zorlanıyorlarmış. Yani gitmek istediği okulda yer olmuyor, işte evinin yakınındaki okulda yer olmuyor. Bu tür sorunlar oluyormuş. Ama burada arkadaşlar her yerde okul var. Yani evinin zaten arabayla gidiyoruz her yere. Arkadaşlar arabayla gitme sıkıntısı var bir tek. Yani bizim Türkiye'de nasıl her yerde ne kadar küçük yerde oturursanız oturun, minibüs var, dolmuş var vesaire var. Her yer istediğiniz şekilde yani toplu araçlarla gidebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar Japonya'da özellikle küçük yerlerde ki özellikle bu adalarında, Okinawa'nın adalarında gerçekten o yönden çok zorlanıyoruz. Yani arabanız yoksa, yani zorlanıyoruz derken bizim arabamız olduğu için ben çok zorlanmıyorum ama arabanız yoksa, hele arabayı kullanmayı bilmiyorsanız gerçekten çok zor hayat. Çünkü otobüs, dolmuş, minibüs vesaire çok yok arkadaşlar. Yok derken gerçekten yok. Yani otobüs olsa bile işte saat 2 saatte bir var, 1 saatte bir var. O da her gideceğiniz yere yok. Yani belli güzergahlara var arkadaşlar. O yüzden hani atlayıp otobüse, ay otobüs geliyor gideyim diyemiyorsunuz. Yani ben mesela Aydın'da olsam hop bin çarşıya mı gideceğim, hop oraya mı gideceğim, 7 numara, oraya mı gideceğim, 10 numara vesaire, öyle şeyler yok. Bir tek o sıkıntı. Yani arabanız yoksa o sıkıntı sizin için. Diğer türlü arabaya bin, istediğin yere git. O yüzden okul da evimizden çok yakın. Yani birçok okul var zaten. İstediğin yere çocuğunu gönder. Okullar da arkadaşlar çok eğlenceli gerçekten. Bizimkinden biraz farklı bence. Çünkü ben Serin'i Aydın'da da okula gönderdim bir ay. Gerçi hastalandı vesaire, gidemedi gitti. Ama birazcık karşılaştırma şansım oldu kendi açımca. Buradaki okullar arkadaşlar, yani anaokulları, kreşler daha doğrusu, biraz daha böyle eğlenceye, biraz daha böyle ne bileyim çocukları hareket ettirmeye vesaire o yönde okullar arkadaşlar. Bizde biraz daha böyle ders çalıştırma, işte ne bileyim İngilizce ise İngilizce öğretme, okuma yazma öğretme, atıyorum matematik işte şu bu, müzik dersi bilmem ne dersi diye. Burada dersler de yok arkadaşlar. Yani en azından Serin'in gittiği okulda yok. Sürekli oynuyorlar. Tabii oyunun içinde bazı şeyler öğretiyorlar. Yani hani işte arkadaşlarıyla nasıl geçinmesi gerektiğini, işte kavga etmemesini, işte sosyal hayatı vesaire. Böylece çocuklar öğrenmiş oluyorlar. Bence 3 yaşından itibaren çocukların okula gitmesi gayet güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü evde çocuk sıkılıyor. Yani ne kadar da kardeşi de olsa, ne kadar ben de olsam, ne kadar gezmeye de götürsem, sonuçta kendi kendine oynuyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Bütün gün zaten evin içinde duramazsın, sıkılıyor yani çocuk evin içinde. Aynı oyna oyna, aynı oyuncaklarla oyna, yani aynı etkinlikleri yap yap yap, bitiyor zaten bir noktadan sonra. Böyle olunca bence okula gidip arkadaşlarıyla oynaması, öğretmenlerinin sözünü dinlemesi, işte sosyal hayata karışması vesaire, bence bunlar çok güzel bir şey arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda Türkiye'de de erken yaşta çocuklar okula gider. Çünkü çok Yani 3 yaşından itibaren okula giden öğrenciler, çocuklar çok az bence arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, kesiyorum çünkü birileri geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, gene birileri geçti. <laughs> Buradan da insanlar yürüyormuş ha. Ben de gelip arada yürüyeyim, bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? Heh. Yani bence çocukların erken yaşta okula gitmesi arkadaşlar güzel bir şey. İnşallah Türkiye'de de anaokulları, kreşler, okullar, yani devlet okulları 3 yaşından itibaren ya da daha küçük yaştan itibaren bedava olur. Yani parasız olur ve bu şekilde çocuklar sosyal hayata erkenden alışır diyorum ben. Onun dışında arkadaşlar çocuklarla işte adada olmak güzel. Deniz, doğa, işte ne bileyim arkadaşlık, temiz temiz hava en önemlisi. Yani tren yok arkadaşlar adalarda tabii ki, tren olmadığı için tren yok, otobüs yok, işte trafik gürültüsü yok, insanların kavgası yok, işte ne bileyim metrobüste insan kokusu yok ve yani doğa mis gibi. Bakın denizin önündeyim yani şu anda. Oo, ne güzel insanlar yürüyorlar, çocuklar, arkamda çocuk sesi. Yani ada çocuklar için, sizler için gayet yaşanılması mümkün bir yer. Eğer sizler de Japonya'da yaşıyorsanız ya da Japonya'ya gelmek istiyorsanız, Japonya'da nerede yaşasam, ne iş yapsam diye düşünüyorsanız bence adalarda daha doğrusu çok iş var. Azıcık Japonca biliyorsanız her yerde çalışma imkanınız var. Yeter ki içinizde çalışma isteği olsun. Öyle hep gaz veriyormuş gibi oluyorum da Japonya'ya gelmek isteyenler arkadaşlar. Ama gerçekten gelebilirsiniz. Çünkü Japonya en kolay iş bulabileceğiniz yer, ülkelerden birisi bence. Japonca bildiğiniz sürece en azından. Yani Japonlar size güvendiği sürece. Çünkü yani gerçekten herkes çok kolay iş buluyor arkadaşlar burada. Yani Türklerde, Japon, başka milletten, ülkeler, başka ülkelerden insanlarda. O yüzden eğer siz de Japonya'da sıkıldıysanız, Japonya'da bir yerde oturuyorsanız ve sıkıldıysanız, yeni bir yerlere gitmek istiyorsanız mutlaka bu adaları düşünebilirsiniz. Benden size tavsiye arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar birazcık yer değiştirdim. Buradan deniz daha gözüküyor diye. <laughs> Biraz önce dede geçti. Bisikletini almış. Adamcağız da terlemiş yazık. Bakın gidiyor, biraz göstereyim. Yazık, ben biraz böyle durdu, şey yaptı. Herhalde rahatsız etmek istemedi. Ben de aldım kamerayı, kapattım elime. Hani bakıyorum, selam verdim. Fotoğrafını çekeyim mi dedi. Yok yok dedim ben, hani teşekkür ederim, video çekiyorum. <laughs> Olsun dedi, çekivereyim geldi. <laughs> Yok dedim, sağ ol amca, çünkü görmeyecek. Nereden görecek telefondan fotoğraf çekecek dedim. Teşekkür ederim, zaten fotoğraf çekmeyecektim yani diyor. <laughs> Çok komikti. Yani çok tatlı bir dedeydi.
<laughs> Ya böyle insanlar geçtikçe hazır soruları da yazdım. Böyle iyi ki yazmışım. Yoksa ne konuştuğumu zaten hatırlamıyorum. <laughs> Bir de yazmasam konuyu gene dağılacak. Arkadaşlar gene yorum yazacaklar. Gene konuyu dağıtmışsın, gene böyle yapmışsın diye. Aa, artık yeter diyecekler. Kimse izlemeyecek vallahi videomu. O yüzden ben iyi ki soruları yazmışım. Gene de özür dilerim. Azıcık <laughs> şaştı şişti benim videoda. Neyse affola arkadaşlar. Son soruda şöyle diyeyim. Ishigakijima'da arkadaşlar bundan sonra daha yapmak istediğim çok şey var. Neden deyin? Çünkü iki çocukla arkadaşlar yapabileceğiniz şeyler kısıtlanıyor. Yani kısıtlanıyor derken yapmak istediğiniz çok şey oluyor ama yapamıyorsunuz. Mesela ne bileyim su altı dalışı yapmak istiyorum, işte paraşütle uçmak istiyorum. Ne bileyim böyle değişik arabalar var, onları binip adayı turlamak istiyorum. Ondan sonra eşimle birlikte mesela bisiklete binip adayı turlamak istiyorum. Bunları yapmak istiyorum ama ve lakin iki çocukla olunca bunları yapması zor oluyor. Ama bundan sonra fırsatını bulup arkadaşlar Selin okuldayken en azından bizim küçük oğlanı da saatlik ya da günübirlik arkadaşlar anaokulları oluyor. Parasını veriyorsunuz ya saatlik işte ya da günübirlik şu kadar şu kadar diye. Ödediğiniz zaman çocuğa bakıyorlar o saat içinde, işte diyorsunuz ki sabah 9'dan 12'ye kadar bakar mısın? İşte veriyorum parasını. O süre zarfında siz istediğinizi yani evde dinlenebilirsiniz hastayken ya da vesaire mesela bak o şekilde onu kullanabilirsiniz o okulları. Diyorum ki öyle yapalım biz de dedim, küçük çocuğu verelim oğlanı, bizim oğlanı verelim öyle okullara. Ondan sonra birazcık kaçalım, gezelim, eğlenelim, adanın keyfini çıkaralım, denizin keyfini çıkaralım diyorum ki tayfun gelmeden önce arkadaşlar. Daha gitmediğimiz adalar var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Hemen gösteriyorum. Ya da gösteremiyorum. Allah Allah, kamerada niye gösteremiyorum? Çok parlıyor da. Pardon arkadaşlar, çok parladı, gösteremedim. Şey var. Hemen Taketomi Adası var. Taketomi Adası aslında gözüküyor ya. Neyse, Taketomi Adası arkadaşlar 10-15 dakika sürüyor gemiyle. Oraya iki kez gittik ama daha da çok gitmek istiyorum. Çünkü o ada gerçekten çok güzel bir ada. Okinawa'nın eski evleri, eski Okinawa'nın hali hala orada var, yaşıyor. Onu görmeye gidebilirsiniz. Denizi çok güzel. Denizde çok fazla aktiviteler var. Onlardan yapabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar demin bahsettiğim Iriomote Adası var. Iriomote Adası 50 dakika ya da 1 saat kadar sürüyor gemiyle. O adada Japonya'da geçen sene ya da ondan önceki sene Dünya Mirası listesine katıldı. Çünkü çok içinde o arkadaşlar adanın yüzde 70'i mi 80'i mi? Yani çok fazla bir yüzdelikle orman, dağlık alan ve çok güzel, yani bildiğiniz jungle, jungle yani. Jungle'a gidiyorsunuz, işte bir sürü bitkiler var, işte ne bileyim ağaç çeşitleri var, hayvanlar var. Hatta evet arkadaşlar, hayvan dedim aklıma geldi. Kedisiyle ünlü Iriomote Adası. Bir kedi var arkadaşlar, Iriomote kedisi deniyor. Iriomote Neko. Sayıları gittikçe azalıyor çünkü işte arabalar çarpıyor. Bildiğiniz kedi var ya, her şeyi yiyormuş. Fare yiyormuş, ondan sonra işte böcek, börtü, böcek, örümcek, kertenkele, yani aklınıza ne gelirse kedi bunları yiyormuş yani öyle bir kedi. Biraz daha böyle şey, yabani bir kedi yani. Ve bu kedi de Dünya Mirası listesine girdi yani 2-3 yıl önce arkadaşlar. İşte Iriomote Adası var. O adada da mercan kayalıkları çok fazla ünlü. Yani birçok insan gerçekten Ishigakijima'ya geliyor ve Iriomote Adası'na kadar gidiyor. Çünkü arkadaşlar mercan kayalıkları çok çok muhteşemmiş. Japonya'nın içinde de en güzel mercan kayalıkları orada deniyor. Onun haricinde Hateruma Adası var arkadaşlar. Hateruma Adası ise Japonya'nın en güneyindeki insan yaşayan tek adası, en güneyindeki adası arkadaşlar. Yani insan yaşayan en güneydeki ada Hateruma Adası. Oraya da Ishigakijima Adası'ndan gemiyle, feribotla gidiyorsunuz. Yaklaşık 1,5 saat kadar sürüyor imiş. Ama dalgalar, yani açık deniz olduğu için orası çok çok sallanıyormuş gemi. Ben çok gitmek istiyorum ama çünkü denizin rengi muhteşemmiş. Orası da çok güzelmiş. Ve yani düşünsenize denizin ortasında yakınlarında hiçbir ada olmayan bir yer. Çok muhteşem bir adaymış. Ama ve lakin dediğim gibi çok sallandığı için ben ne zaman giderim, gidebilir miyim <laughs> belli değil. Oraya da gitmek ama istiyorum. Onun haricinde arkadaşlar ismini saymadığım daha diğer 7 tane daha ada var. Yaklaşık 7 tane ada var. O adaların da hepsine gitmek isterim. Çünkü her ada ayrı bir güzel. Videolarımda da başka Kuroshima Adası var mesela. Oraya da gittik. Onların videosu da var. Onları da izleyebilirsiniz. Her ada kendine ayrı güzel arkadaşlar. Bir de en son ada arkadaşlar Yonagunijima var. O da en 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 güneyde. Pardon, en en güneyde diyorum. En Tayvan'a yakın. Japonya'nın ana karasına, yani Okinawa'nın ana karasına değil, Japonya'nın ana karasına en uzak ada olabilir arkadaşlar. Hemen gittiğinizde hava güzel olduğunda Tayvan gözüküyor çünkü. O kadar yani yemekleri falan filan bile her şey Tayvan gibiymiş. Yani oraya gidince kendinizi Tayvan'da <laughs> hissediyormuşsunuz.
Arkadaşlar oraya da gitmek istiyorum bundan sonra tabii ki. Yani burada olduğum sürece biraz daha Okinawa'yı hissetmek, damarlarıma kadar hissetmek istiyorum arkadaşlar. Peki arkadaşlar biz Ishigakijima'ya neden geldik, bunu en son söyleyeyim. Bunun sebebi arkadaşlar biz, yani ben kendi adıma konuşmak istiyorum ilk önce. Osaka Üniversitesi'ne geldiğim zaman bile Okinawa'ya gelmek istemiştim arkadaşlar. Hatta Ryukyu Daigaku, Ryukyu Üniversitesi'ni yazıp Okinawa'da mı, Naha'da mı okusam acaba diye de düşünmüştüm. Ama işte bir şekilde vazgeçtim, Osaka'ya geldim. Neyse sonra dedim ki dedim, bir Okinawa'ya gezmeye gideyim. Sonra gittim ve Okinawa'nın ana karasına gittim. Naha'ya falan gittim arkadaşlar. Dedim ki acaba yani Okinawa kültürü nankurunaisa diyorlar arkadaşlar. Bizdeki aman boş ver olacağı yere varır gibi, su gideceği yere varır gibi böyle onlar çok rahatlar yani ada halkı. Ah, nankurunaisa diyorlar. Siz de öğrenmiş olun nankurunaisa. Ah, boş ver gibi. Hani yani böyle bir yerde yaşamak istiyordum arkadaşlar. Sonra bu fikrimi eşime söyledim arkadaşlar evlendikten sonra. Eşim de ben de dedi Okinawa'da yaşamayı çok istiyorum dedi. Yani o da küçük şeyde gençliğinden beri istiyormuş. Zaten birkaç kere gelmiş o dalışa vesaire bilmem ne. Öyle olunca arkadaşlar biz de iş için Okinawa'ya tayin isteyebiliyorduk. Dedik ki tayin isteyelim bakalım olacak mı? O da tayinimiz Miyakojima'ya çıktı. Miyakojima'dan sonra da dedik ki eşim arkadaşlar işi değişti. Dedik biz biraz daha yaşayalım buralarda. Ishigakijima'da bir iş bulduk arkadaşlar. Yani öyle olunca Ishigakijima'ya taşındık ve hiç pişman değiliz. Çocuklar çok mutlu, ben çok mutluyum, eşim çok mutlu. Hayat gerçekten çok güzel. Arkadaşlar tek sıkıntımız tayfun. Ama şansımıza bu yıl tayfun, yani bizim şansımıza ama normalde adalılar için, deniz için çok iyi bir şey değilmiş tayfunun gelmemesi arkadaşlar. Normalde Haziran, Temmuz, Ağustos'ta arkadaşlar tayfun zamanı ve çok büyük tayfunlar geliyor. Yani sanmayın Tokyo'ya gelen tayfunlar gibi tayfunlar, öyle değil. Günlerce böyle rüzgar, yağmur, hatta işte insanların arabaları devrilmiş 2 yıl önceki tayfunda falan vesaire. Elektrikler gidiyor arkadaşlar, çok zor oluyor. Yani ben Miyakojima'da birkaç kez yaşadım. Ama bu yıl hiç gelmedi daha tayfun ve geleceğe de benzemiyor. <laughs> Yani bu ay bitti, bitiyor yani neredeyse. Ama hala hal haber yok. Eylül'de bakalım ne olacak. Eylül'de de tayfun zamanı Japonya'da. Ve tayfun dediğim gibi ilk gelirse Okinawa'ya uğruyor. Okinawa'dan sonra anakaraya geçiyor genelde yani. Öyle olunca anakaraya giden tayfunla Okinawa'ya gelen tayfun çok farklı. Yani sizler de mutlaka <laughs> deneyimleyin diyeceğim. Olmayacak. <laughs> <laughs> Korkunç oluyor yani gerçekten. Ama bu yıl şansımıza tayfun olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, denizdeki sangolar şu anda bembeyaz olmuşlar. Çünkü deniz suyu çok sıcak arkadaşlar. Deniz suyu sıcak olunca bu mercanların içinde ne deniyor ona? Bir madde, bir yaşayan bakteri gibi bir şey varmış arkadaşlar. O böyle sıcak suda şey yani soğuk su karışmadığı zaman kendini yenileyemiyormuş. Kendini yenileyemediği için, hava alamadığı için daha doğrusu ölüyormuş. Öldükçe de sangolar beyazlıyormuş arkadaşlar. Bu tayfun geldiği zaman, tayfun soğuk su olduğu için, yani dışarıdan karıştığı için suya, su karışıyor arkadaşlar ve biraz daha soğuyor. Böylece sangolar kendini yeniliyorlarmış. Ama uzun zaman tayfun gelmediği için, deniz suyu hep sıcak olduğu için mercanlar ölmüş, yani beyazlamış ve daha da beyazlarsa arkadaşlar, yani uzun süre bu beyazlık geçmezse mercanlar böyle parçalanıyormuş kendi içinde ve ölüyorlarmış. Bu yüzden bu hiç iyi bir şey değil deniyor. Tayfun da arkadaşlar doğanın dengesi, demek ki lazım bir şey. Yani insanoğlu çok istemese de o zaman ne yapalım, tayfun gelsin diye şu anda dua ediyoruz. Yani hiç aklıma tayfun gelsin diye dua etmek gelmezdi daha <laughs> şimdiye kadar. Allah nelere kadir, işte görüyorsunuz. Tayfun gelsin diye dua ediyoruz arkadaşlar. Diyerekten ben sorularıma bakıyorum. Aklıma başka soru yazmamışım başka soru arkadaşlar. Bu kadar. Benden bu kadarlık bugün. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, daha yeni başladığım için YouTube'a, videonun başında da söylemiştim. Yavaş yavaş inşallah kendimi geliştireceğim. Sizlerin sayesinde tabii ki. Fikirleriniz olursa şunu da söyle, bunu da söyle, onu anlat, bunu anlat derseniz her zaman yorumlarınızı beklerim. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Tek söyleyeceğim, yani Japonya işte sadece anakaradan oluşmuyor. Okinawa var arkadaşlar. Okinawa çok güzel bir yer. Bence benim elimden gelen Okinawa'yı tanıtmak. Yani ben kendimi bunu görebildim. Çünkü arkadaşlar gerçekten yaşanılası memleket, cennetten kopan bir parçası Japonya'nın. Ben buna inandım. İnternette okumuştum ve gerçekten bu doğru bir şey diye kendim kendime karar verdim. Bundan sonra da sizlerle arkadaşlar Okinawa'da neler yapıyoruz, Ishigakijima'da neler yapıyoruz, nerelere gittik, nasıl gezdik, işte ailecek nasıl bir gün geçirdik vesaire, bu konular hakkında videolar atacağım. İzlerseniz sevinirim. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.